Galatasaraylı yıldızlardan gönderme, Süper Lig'in ikinci haftasında Göztepe ile Fenerbahçe arasındaki maç golsüz beraberlikle sona erdi. Anderson Talisca'nın 90+5. Dakikada penaltı kaçırdığı müsabaka sonrası Mauro Icardi ve Yunus Akgün'den bir paylaşım geldi. ICARDI'DEN paylaşım, Mauro Icardi, Instagram'dan yaptığı paylaşımda güldüğü bir ana yer verdi. Mauro Icardi'nin bu paylaşımı sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. YUNUSTAN paylaşım, Yunus Akgün'ün Fenerbahçe maçının ardından yaptığı paylaşımda dikkat çekti. Yunus, Eren Elmalı ile güldüğü fotoğrafı paylaştı, Melo'dan Fenerbahçe göndermesi. Öte yandan Galatasaray'ın eski futbolcusu Felipe Melo, Fenerbahçe'nin puan kaybı sonrası en büyük cimbom paylaşımında bulundu. Göztepe, tilki avını yakaladı, Fenerbahçe'de Talisca'nın uzatmalarda kullandığı penaltıyı kurtaran kaleci Lis için Göztepe Kulübü, tilki avını yakaladı yorumunda bulundu.